Gelsin görüşek. Adam bizim yani hileyle izliyor. Arkamızı döndüğümüz yerde gelecek. Böyle de korkak bir kardeşimiz. Bu ne?
Team. Hocam.
Çok Ersin çok kasıyor. Arkadaki
Kanka. Buradaymış adam. Adam buradaymış.
lan gariban çocuğun hakkını almışız lan, çocuk buradaymış.
Harbiden ha. Aa sağa bak, sağa bak. Sağ alta bak.
Baygın var, baygın var Ersin, baygın alman lazım. Baygın alman lazım. Şurada bak.
Aa atamadım. Birini aldım.
Memoş pikleme, Memoş pikleme.
Yok kanka ne pik diyeceğim ya. Yelek kask gitti, şuna bak ya. Kaskım üç level fulldü.
Biz oraya bakmıyoruz zaten kanka.
Araca biniyor.
Boost var mı kanka?
Var var var. Hiç mi yok sende?
Çatıdaki o mu?
Sıfır.
Hah, bir tane daha bıraktım. Tamam.
Çatıdaki o değil herhalde değil mi?
Galiba kanka da.
Oo.
Adam soldan açılıyor. Ersin Ersin şurada araba var bak, sola açılıyor kankam.
İçinde kimse yok. Bence şey onlar.
Var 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 araba hareket etti oradaki. Şurada bir yerde.
Yok şu an gözükmüyor kanka.
Bayılttım onu. Onu bayılttım.
Ha çok iyisin lan.
Hangisini? Araca mı bayıldın?
Evet.
Neyse şunlara karışmayayım kanki. <laughs> Oğlum hile buradaymış ya.
Oğlum yürüyün gidin lan, hilelerin zulmünden kaçın.
E nasıl o adam yaşadı? Onun arkasından sıktı bize, sonra o araç geldi.
Ruh hastası ya. Psikopat. Manyak. Kanka şimdi hileciye bir tane vuracağım M K ile de bizi delirip bizi raşlamasın diye korkuyorum.
Lan bir headshot atsam şuna. Solo. Ya bir tane.
Vallahi.
Solo değil, solo değil, solo değil.
Aa yok yok pardon. Aynen.
Solo değil abi. Hmm.
Durmuyor ki.
Kanka Saleh işte aşağıda. M on altı ile sıkıyor şimdi. Mermisi bitti herhalde.
Abi de üçlü sıkıyor. Tekli de sıkmıyor. Bak duyuyorsunuz mu? Üçerli üçerli sıkıyor.
Nasıl?
Kanka alsana.
Yazık kafana çocuğum, niye pikliyorsun?
Ya ben bakmıyorum oraya. Kanka Kar doksan sekizde çıkıp bir tek atarım dedim de adam buraya bakıyormuş.
Al bir tane daha, bir tane daha boost bıraktım. Fulleme adam, bir daha gösterme kanka.
Kanka var üstüm. Ben şu arkadan bir kask alayım ya.
Beyler sağa bulaşmayak.
Ersin sağdakiler bir daha geldi. Onları vuralım kanka.
Kanka o... Yok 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 yok.
Beleşçil ya.
Kanka onlar da onlara karşı savaşıyor ya. Kanka bu yeni silah buldum. <laughs>
Adam kanka mermisi bitmiş.
Ben solda bir...
Evet evet. Ya abi neden tutmuyor ya?
Oha lan akreple vuruyor millete. Pis herif.
Ah bayıldı.
Au, o da kaldırırlar ya.
Çok iyi lan.
Ah.
Sabahtan beri yirmi mermi attım ya.
Ersin sen şimdi onu bayılttın ya. Vay bizim halimize.
Ne var ya, gelsin kardeş. Cihan'ın öcünü alacağım ben.
Ha soldan koşuyor bak. Kilisenin orada gördüm.
Aynen. Body shot yedi, bayıldı kanki.
Ersin bir tane vurdum.
Tamam.
Çok bitiriyorum onu.
Bitti kanka.
Helal.
Ama onlardan mıydı bilmiyorum.
Ar Onlardan onlardan abi.
Kalkmış.
Oraya yoksa koşarak kim gidiyor öyle? Öyle bir yürek mi var?
Değil mi? <laughs>
Ha, ah, arka geldi.
O korku ateşi.
Çok iyi.
Abi.
Helal Memo. Helal, çok iyisin. Ersin al direkt. Ersin al, koş kanka.
Ö- öldüler mi?
Öldü öldü. İki
Bak
İki kişi
kişiler.
görüyor musun?
Ghost'ları görüyor musun kanka?
Ghost mu bilmiyorum da.
Türk oğlum, Türk ekip.
Aynen Türk. Kanka
Kanka
Gel.
beş elli altı verebilirim.
geliyor.
beş elli altı verebilirim.
Kanka geliyor. Geliyor. O geliyor.
Kim geliyor ya? Sis var.
Oğlum sus lan, pis pis konuşma. Memo korkutuyorsa.
Sisten kanka, sisten silah almaya gittiler onlar. Bak hile oradan çıkacak şimdi.
Lan sistem sistem anladım. Diyorum ne diyor bu? Ersin adamlarda M dört vardır ha.
Sisten çıktı.
Gitsene kankam.
Ah be. Ah yine de geldi.
Aman aman yazık kafana. Gösterme.
Kanka alan yiyecekler. Araca bindiler. Tüh be.
Sen ha, nerede araç?
Kanka önümüzden çıkacak. Bak sağdan çıkacak. İyi izle.
Hani?
Kanka bak çıkacak. Sağdan çıkacak alandan.
Soldan çıkma ihtimali.
Ee, yok. Sağa doğru gitti. Çıktı. Kanka alsana beni.
Ak akreple vuruyor oradan, akreple vuruyor.
Onu da bayıltmazsın.
Bunu tam alandasın.
Manyak, psikopat.
Kanka alana girecekler şimdi. Girdiler.
Akreple vuruyor.
Ersin Yekin.
Ay bayılttım onu. Hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka.
Oha!
Kanka
O ne vuruş?
Kanka ne alabiliyoruz mu?
çok arkada, çok arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde. Adamlar araçla bu tarafa doğru geliyordu.
Ersin araç, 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 Ersin araç.
Kanka geride geride almaları çok zor. Acil tepeye tepeye çık, görürsünüz. Tepeye tepeye. Beyler.
Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Ulan seni bir bitirirsek Salahattin.
Nerede Ersin? Nerede? Nerede buldun?
Kanka bakın bakın yerde.
Hayır, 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 hayır. Bir tanesi değil, bir tanesi değil, bir tanesi değil.
Bak diğeri de hile, diğeri de hile.
Kaldırabilirsiniz abi şu an.
Kanka ben cam basıyorum.
Kanka, kanka alsana.
Kaldırman lazım, kaldırman lazım.
Ersin kal-
Kanka. Neyse tamam. Baygın nerede? Baygın nerede?
Baygın yok da adamların bir tanesiyle değil abi.
Kanka baygın yok. Bak araca bindi, araca bindi.
Yeleğim yok.
Kanka canını bas acil. Yukarı çıkıyor.
Usta adama bakar mısın abi?
Kanka.
Adam sağa gelmiş. Hile bu. Hile bu. Çok iyisin.
Bayıldı mı? Helal sana.
Adam speedle kaçıyor. Speedle kaçıyor hileyle. Vuramadım. Vuramadım.
O
Bir tane daha baygın.
Memo, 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 Memo kaldırsana Memo.
da bayıldı.
Çok hızlı gidiyor.
Altımızda kanki.
Kanka speedle kaçtı.
Tutuyorum, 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 tutuyorum.
Vuramadım ya.
Bir kaldı, geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Ersin beklesene. Memo kaldırıyor şu an. Bekle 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 bekle.
Öldü öldü. Helal be.
He, gene bir beni
Ay kanka seni kaldırayım hemen.
Helal be.
kaldı.
<laughs>
Lan gele
Helal size be takım.
Yok abi ben çok uyuz oldum.
abi o araçta oğlum araçta o yediği A V M'den sonra sen niye bir daha geliyorsun ki buraya?
Yani ben dedim bunları oynayacağım. Ben gitmeyecektim yani. Oynayacaktım ben bunlara.
Manyak.
O sinirlenmiştir biraz. Kendi gururuna yedirememiştir. Hilem var adamların.
Oğlum amel defteri kapandı lan çocuğun. Nasıl bir A V M yediyse var ya. Üf.
Geldi araç geldi.
Nerede?
Önümüzde. Helal sana. <laughs> Kanka alsana beni.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor aracı, aracı biri sıkıyor. A V M var adamlarda. Gelin alın abi siz.
Ciddi misin?
Aynen aynen.
Sıkan bizdik sanki ha? Biz sıkmadık.
Yok araç patladıktan sonra mermi geldi araca.
Bunlar bayağı bir adam vurdu ha. Bunların ismini görüyordum sürekli. <laughs> Rank kasıyorlar büyük bir ihtimalle.
A V M var adamlar.
Kardeş bu ne ya?
Gene kasıyor, gene kasıyor. Çok deli kasıyor.
Kanka acil alıp çıkalım. Geldiler.
Evde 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 evde. Dikkat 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 dikkat.
Evde adam mı var ya? Kanka.
Sol tarafta geliyor.
Sakın gösterme.
Şurada adam var, şurada adam var. Gençler bak solda adam var.
Kanka beni alsana. Kanki biraz çılgın vuruyor ha. Anlamadığım şekilde.
Gösterme.
Gel gel gel. Gel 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 yanıma gel.
Bir baygın, bir baygın abi.
Kanka alab... Tamam bekle. Meşin sakın düşme.
Kanka düşüyor, düş.
Meşin.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Lütfen. Lütfen gösterme.
Sizi korumaya çalışıyorum. Sizi korumaya çalışıyorum.
Lütfen gösterme. Uyandıralım.
Aynen aynen göstermemen lazım.
Sen de bomba at. Sen de bomba at.
Adam rushlıyor, adam yakın geldi, yakın geldi, yakın geldi.
Kanka alsana.
Pushladı altında.
Kanka bekle bekle bekle. Tepeye çık. Tamam.
Abi, abi onları korumanız lazım. Sizi korumaya çalışıyorum bak. Vallahi pushluyorlar.
Tamam tamam tamam.
Kanka yeni kaldı.
Kanka uzaktan biri sıkıyor. Onları sıkıyor. Onlara sıkıyor galiba değil mi? Lütfen onlara sıkmış olsun. Yok onlara sıkmıyor.
Aracın arkasına geç. Can. Can canı bak.
Sait sis atıyorum ben.
Canım çok hızlı gidiyor, canım çok hızlı gidiyor, canım çok hızlı gidiyor.
Sait kaldırman lazım. Sait kaldırman lazım Can.
Kanka dön bize dön bize.
Ben geliyor, geliyorum Sait.
Kanka uzak da bize sıkıyor. Uzak da bize sıkıyor. Dönüyor dönüyor.
Gelmen lazım, gelmen lazım.
Gel.
Bu adam hile, bu adam hile, bu adam. Onu mu bayılttın? Onu mu bayılttın?
Sağdan birini bayılttım.
Ben kanka bak adam bomba atarken vurdum o dediğiniz çocuğu. Can çekilsene, ben bir çekeyim.
O adam M dört susturuculu sıkan adam öldü kanka.
Kanka benim kaskımı aldı. Benim de kaskımı aldı. Gidelim buradan gidelim buradan.
Yelek gitti benim ya. O ne vuruyor öyle?
Abi gidemeyiz buradan, nasıl gideceğiz?
Ben geri gelin ya şimdi de.
Bunlar birbirine sıkmıyor kanka. Gidelim ya. Vallahi gidelim. Öleceğiz. Harbi diyorum. Bak o çocuk e, birlikte sprey atıyor. Sağ alt sağ alt. Kanka sağ alt.
O dediğin çocuğu kanka bomba atarken vurmuştum. Keşke deseniz bitirirdim onu.
Kanka ne bileyim ya.
Bilmiyordu ki nasıl bir şey olduğunu.
Eline bomba çekmişti, aynen tam o sırada
Sonradan.
Cihan senle birlikte beraber bayıldık değil mi biz?
vurdum.
Aynen. Yok abi ben ilk ben bayıldım. Yeleğim full üç ya bak seviye üç yeleğim vardı, dört tane var abi.
Ha öyle mi? Kanka riskli.
Nasıl vurdum?
Adamlar sıkıntılı olabilir. Memo seni sağ, evin sağından çıkan var ya o vurdu değil mi?
Olabilir değil. Hile.
Headshot atıyorlar sadece.
Kanka susturucu da M dört olan adam vurdu beni.
Aynen aynen.
Aynen beni de o.
Kanka benim de headshot'ı e, kaskımı falan aldı. Seni düşürürken.
Yelek aldı benim.
Adam yüzde yüz hile kanka. yüzde yüz hile yani. Şey olasılık yok hile olmama.
Of.
Saniyesinde düştü.
Alan
Kanka eve mi eve mi giriyoruz?
Araç bulmamız lazım.
A- alan küçücük kanka.
Araç kanka.
Daha bir yere gidemeyiz. Ev, alan küçücük.
Araç. Araç lazım bize. O adamları farklı bir pozisyonda vuralım. Çünkü tepe noktasına çıktığımda e, ikinci katta bir tane adam vardı. Onlar hem evden hem de aşağıdan oynuyorlar. Beyler adamları gördüm.
Bak bak o adam vuruyor bak. Kadel onu vurduğumuz an direkt bilmemiz lazım ya da araçlamamız lazım.
Adam bak, adam yok. Arkadaşlar yer çok kötü, yer çok kötü.
Sıkmayacağım.
Mehmet
Sıkmayacağım. Kanka adam bize bakıyor. Adam bize bakıyor. Kanka bak çıkıyorlar, tepeye gidiyorlar, görüyor musun? Bak.
Bizi izliyorlar ki görüyorlar dediğiniz gibi.
Aynen aynen. Dur. Ya var ya bunlar.
Tarıyoruz mu?
Bilmiyorum bilmiyorum. Bekle bir bekle bir kanka. Yaklaşsak mı ya? Birkaç baygın alabiliriz sanki.
Kanka.
Ses verdik artık kanka, yerimizi biliyorlar.
Kanki evden bir tık çıkmaya çalışabilirler.
abi adam şurada. Ersin abi.
Yani onlar önemli değil. Önümüzdeki olan önümüzdeki
Aynen.
Arkalayacak.
adamlar önemli.
Arkalı yok. O zıplayanlar çok
Kanki.
Bir baygın var kanka.
Orada.
Bir baygın var.
Aynen. O, boş ver kanki.
Kanka M dörtte olan nerede? Onu bayıltırsak direkt rushlayalım.
Ya yine şansları yüksek kanki. Üç, üçlü katlıya falan çıkacaklar biliyor musun?
Çok sağlam.
Bayağı bu iş uzayacak.
Doğru.
Alanı bize verecek ya, onlara veremez alanı.
Yarım yarım alanda üç kat.
Hadi. Alan bize verirse var ya bu adamlar kurtulamaz elimizden.
Alana gidiyor.
Canı bir ya. Bayağı yedi.
Hele.
Alana düşecek o. Alana düşecek o. Dur bak izle.
Alana düşüyor galiba.
beş elli altınız var mı abi? doksan tane kaldı.
Kanki attım.
Kanka ben de
Eyvallah.
Alan bitti, alan bitti, alan bitti abi.
bırakıyorum.
Dikkat edin.
Aldın mı?
Alan bize aldım aldım. Alan bizde kanka. Önce bize gelecekler.
Aynen hadi bakayım.
Buraya çıkarsan abi.
Hiçbir şekilde sağa sola gidemiyorlar beyler. Alan dışı. Ya belki göze alıp çıkıp e, şuraya sol.
Smoke atıp oynamaları lazım önümüzdeki tepeye.
Evet evet. Aynen banko.
Smoke'un içini bombalarım. altı tane neydim var.
Ben de bir tane var. Ben de atarım bir tane.
Kanka sağ araca, aracı almaya çalışıyor galiba. Tamam beni tepe göremiyor. Bırak bırak alamadı.
Aracı aracı aracı
Kanka.
Oo,
Aa başladı başladı.
aracı Cihan, Cihan alsana Cihan. Cihan alsana.
Bayıldı, bayıldı.
Helal lan. Helal sana. O değil o değil.
Abi bir tane daha bomba atsana arabaya.
Dediğimiz çocuk farklı. İsmi farklı.
Tamam güzel. Aracı patlıyor.
Arabanın oraya bomba atsana.
O yaşıyormuş.
Arkadakiler vurursa
Soldan.
Kanka sadece kask. Sadece kask. Kaskım kıpkırmızı haberiniz olsun.
Biliyorum biliyorum. Görüyorum zaten seni.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Headshot diyorsun habire. Biliyorum kanki.
abi otuz saniye var Ersin abi. Bir geri gelsene sen. Oradan gelirken sen bayarlar.
Diyorsun.
Evet abi yine de
Artık geç bence gelmesin. Oradan gelirken vurur.
Aynen aynen gelmiyor gelmiyor.
Gelme daha.
Gelsem daha iyi olacak ama neyse.
Hayır.
Adam kanka
yirmi saniye. yirmi saniye daha bekleyelim
altı bomb,
sisliyor.
aldık.
altı bombam var. Si o mu istiyor?
Bana bomba attı. Evet evet o sisliyor.
yirmi saniye var, hiç sıkıntı yok.
Beyler çıkacaklar hadi bakayım. Onlar çıkar, diğeri de tarar büyük ihtimalle.
Sen daha bomba attım oraya ben. Şu an çıkamaz. Oraya, sizin oraya bomba attım.
Molotov da at kanka varsa.
Hazır mıyız? Allah. Hadi bakayım ben geri geliyorum. Ha, görüşüm kalmadı.
Ben eve gideceğim. Aynen öyle.
Neyse e, tarayacağız tarayacağız. Sisi tararız, sıkıntı yok. Bak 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 bak. Sola geçti. Düştü düştü, hile düştü.
Düştü. Bir tane daha düştü.
Hepsi öldü, hepsi öldü. Dön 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 dön.
Dön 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 dön.
Hepsi öldü.
Oha Cihan düştü.
Bana başka biri sıktı.
Farklı.
Kanka sağdan aynen. Eve eve doğru eve.
Benim vuran farklı abi.
Aynen seni vuran farklı biri evet. Yok sanmam gördü. O ne lan, speed mi lan o?
Ömer, o ne lan, Dabbe mi?
Bakıyorum ben. Normal gözüküyor.
Oha çıkışa bak. Lan speed adam. Memo. Sarı speed.
Oo, değil mi?
Valla. Sarı speed, sarı speed.
Ben niye göremiyorum?
Kanka bunları, bak bunları ne yapacağız biliyor musunuz?
Ha. Ne oluyor lan?
Alana sokmayacağız. Bomba var mı? Bomba var mı? Hiç piklemeyin abi. Hiç piklemeyin. Bombayla öldüreceğiz kanka bunları. Araca binip geleceğiz.
Ha, ayağımı ayağımı şey yapıyorlar. Ayağımı izliyorlar. Ayağıma vurmaya çalışacaklar. Abi bak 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 sarıya bak sarıya. Görüyor musun?
Göremedim ki abi.
Görüyorum görüyorum.
Ben göremiyorum.
Lan biz nasıl bir hata yaptık ya.
Görmek de istemiyorum.
Bak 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 bilerek yapıyor bak.
Aa, bu açıkta olan değil mi? Açıkta olan.
Evet evet.
Psikolo Psikolojim bozuluyor görünce. Dur bir bakayım nasılmış.
Kanka sarı speedle aramızdan geçecek. Bence.
Mehmet abi o bombayı iyi atman lazım Mehmet abi.
İnşallah.
Biz üçümüz sıkalım sen bomba at.
Sarılı.
Sen bomba at biz sıkalım. Sait ne yapıyorsun oğlum arkada? Git oğlum. <chuckles>
Kanka olay varmış, onu izlemeye geldim. Ne oluyor?
Bak ya speed'e bak. Abi yapma ya, yaklaşıyor kanka, speed yaklaşıyor.
Aşağı düştü, aşağı düştü.
Aa, hileli düştü aşağı.
Nasıl oluyor lan?
Hileli düştü.
Aynen. Düşmemiş ki. Düşmemiş.
Yo yo aşağıda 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 adam ya.
Meşin?
Araç, araç geldi.
Meşin.
Aa, tekne var yanımda. Tekne var yanımda.
Vur onu vur.
Tamam öldü öldü. Tekne öldü.
Gamze ne yapıyorsun Gamze? Bunları helal olsun. Etrafta tekneyle geziyorsun etrafta ya.
Kanka bu speed buradan çıkacak, ben onu çıkartmayacağım. İnşallah.
Speed nerede şu an abi?
Hayır.
Şu an suda, suya düştü, suya düştü.
Gelen var mı?
Hayır hayır düşmedi. Halen bekliyor aynı yerde. Tam
Hayır hayır, Speed'i
Hayır
önümüzde.
görüyorum ben.
kardeşim düştü düştü, gördüm gördüm.
Memo Memo düşmedi adam, ben görüyorum şu an orada hala.
Beyler.
Görüyorum kanka.
Önümüz sıkıyor, önümüz sıkıyor kanka.
Kanka suda adam.
Ya Groza'ya bak ya.
Ersin başlıyor adam.
Kanka yine geldi. Memo. Ne yapacağız?
Aynen.
Adam speedle geliyor. Adam speedle geliyor kanka.
Yumruk atıyor.
Memo gelsene çıkalım.
Elinde yumruk var.
Ersin adam şu an silahsız ha.
Gel gel.
Yumrukla sizi izliyor şu an duvarda.
Evet. Niye öyle bir şey yapıyor?
Nerede? Neresinde?
Sen ilk geldiğin yerde.
Tam arabanın arkasında. Groza tuttu, Groza tuttu, size bakıyor. Groza tuttu.
Geliyor geliyor şimdi.
Başlıyor Ersin.
Şov başlıyor.
Önünüzdeki arabanın arkası. Kaçıyor gene. Gene kaçtı.
Yine bekliyor. O bekliyor.
Bombayı bombayı gördü ya.
Bom bom
Bomba çekti. Bomba çekti.
Bomba mı çekti?
attı bomba size.
Tamam.
Aynen.
Gelmedi ama bomba.
Korkuyor bu.
Ay bu iyiydi.
Korkarak
Bu iyiydi kanka. Bunu güzel attı.
Kanka geliyor.
geliyor.
Gelsin kanki. Bekle bekle Memo bekle. Beraber çıkalım. Kanka bekle. Beraber çıkalım.
Groza'sı var.
Öldü.
Evet, helal.
Helal
Eyvallah.
Ya tek miydi adam?
kardeşim.
Aa.
Bot.
Bot.
Ya ciddi misin? Biz boşuna öldük biliyor musun?
Bot oğlu bot.
Vallahi boşuna öldük abi Sait'le.
Olur öyle.
İnanılmaz ya.
Ben sekiz x sen aldım. Bana bir üç x lazım kanka.
Ben bunun I D'sini versem abi banlatır mısın Ersin abi?
Bu oyunu
Yallah lobi, yallah lobi. Kray.
Yallah.
Akuarı. Yallah lobi.
Yallah yallah.
bugün öldürdüğümüz kaçıncı hile kanka, bunu yazalım. Bunu da yazalım bu arkadaşı da.
Kanka sekiz istiyor musun?